Ee, iyi günler, kolay gelsin. Ee, şimdi burada on iki voltluk bir dört pinli bir bağlantı var. Zaten yanlış takmaya ihtimal yok. Ee, sonra yirmi dört pin bağlantısını da yaptım. Ee, burada bir bağlantımız vardı zaten, onu da yaptık. U S B ve e, şey bağlantılarını da yaptım. Ee, normal fanı bağladım. Sonra şey bağlantısını, G P U fanımız şurada. Ee, onu da bağladım. Ee, normal işlemciyi doğru yerleştirdim. Ama bir türlü çalışmadı, anlamadım. Hani acaba şeyden mi uygun değil? Normalde eski güç, eski bir güç kaynağı, acaba o mu uygun değil diye düşündüm ama e, bütün bağlantılar da doğru. E, tarif ettiğiniz gibi e, artı eksi olaylarına dikkat ederek bu bağlantıları da yaptım. Ama bir türlü çalışmadı, anlamadım.